CRISPR teknolojisi, genetik mühendisliğinde devrim niteliğinde bir araç olarak hastalıkların tedavisinde ve genetik düzenlemelerde yeni bir çağ başlatmıştır. Bu teknoloji, D N A üzerinde hassas ve hedefe yönelik değişiklikler yapmayı mümkün kılar. Peki, CRISPR tam olarak nedir ve sağlık alanında nasıl bir etki yaratabilir? CRISPR, bakterilerde doğal olarak bulunan ve bağışıklık sistemi olarak işlev gören bir D N A dizilimidir. Bakteriler kendilerini virüslerden korumak için bu sistemi kullanır. iki bin on iki yılında Jennifer Doudna ve Emmanuel Charpentier adlı bilim insanları bu sistemi genetik mühendislikte bir araç olarak kullanmanın yolunu keşfettiler. Bu çalışma onlara iki bin yirmi yılında Nobel Kimya Ödülü kazandırdı. CRISPR teknolojisinin temelinde D N A'daki belirli bölgeleri hedefleyip kesmeye yarayan Cas dokuz proteini bulunur. Bu protein, rehber R N A'nın yardımıyla hedef gen bölgesini bulur ve burada değişiklik yapılmasını sağlar. Bu sayede genetik hastalıkların nedenleri olan mutasyonlar düzeltilebilir veya genlerin işlevleri değiştirilebilir. CRISPR teknolojisi, sağlık alanında birçok önemli uygulamaya sahiptir. Kistik fibrozis, orak hücreli anemi ve Duchenne kas distrofisi gibi genetik hastalıklar, D N A'daki spesifik mutasyonlardan kaynaklanır. CRISPR ile bu mutasyonları düzeltmek mümkün hale gelir. Kanser tedavisinde bağışıklık sistemini güçlendirmek için CRISPR kullanılabilir. T hücrelerinin genetik yapısı değiştirilerek bu hücreler kanserli hücreleri daha etkili bir şekilde tanıyabilir ve yok edebilir. Bunun yanı sıra CRISPR H I V gibi kronik enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde umut vadeden bir araçtır. Araştırmalar CRISPR ile H I V'in D N A'dan tamamen silinebileceğini göstermektedir. Ayrıca nadir görülen genetik hastalıklar için kişiselleştirilmiş tedaviler geliştirmek mümkün kılar. Her bireyin genetik yapısına uygun özel tedavi yöntemleri sağlık alanında çığır açıcı bir gelişme olarak değerlendirilmektedir. CRISPR teknolojisi birçok fırsat sunarken etik ve toplumsal sorunları da beraberinde getirmektedir. CRISPR, bebeklerin genetik özelliklerini değiştirmek için kullanılabilir. Ancak bu durum, insan genetiği üzerinde kontrol sağlamak gibi derin etik sorunlara yol açabilir. Genetik düzenlemelerin yan etkileri ve uzun vadeli sonuçları tam olarak bilinmemektedir. Yanlış bir düzenleme, başka genlerde istenmeyen değişikliklere neden olabilir. Ayrıca teknolojinin sadece elit bir kesime sunulması toplumsal eşitsizliklere yol açabilir. Bu nedenle CRISPR'ın geniş çapta erişilebilir hale getirilmesi önem taşır. CRISPR teknolojisi, bilim insanlarına hayal bile edilemeyen kapılar açmıştır. Önümüzdeki yıllarda genetik hastalıkların tedavisinde yaygın olarak kullanılabilir hale gelmesi beklenmektedir. Kanser, H I V ve diğer ölümcül hastalıkların tedavisinde devrim yaratabilir. Bunun yanı sıra tarım, gıda üretimi ve çevre gibi farklı alanlarda da geniş bir uygulama alanına sahiptir. Ancak bu fırsatları değerlendirirken bilimsel ve etik sorumluluklarımızı unutmamalıyız. CRISPR ile GeleceğinTıbbı yalnızca hastalıkları tedavi etmekle kalmayacak, aynı zamanda insan sağlığını ve yaşam kalitesini dönüştürecektir. Bu yolculukta bilim ve etik el ele ilerlemek zorundadır.